Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliği ve aziz milletimizin güçlü iradesiyle 15 Temmuz'da emsalsiz mücadelesini verdik. Vatanımıza, bayrağımıza, ezanımıza, devletimize ve demokrasimize namahrem ellerin uzanmasına müsaade etmedik. Türkiye yüzyılının tam bağımsız Türkiye vizyonuyla şekillenmesine vesile olan bu onurlu mücadele, ihanet şebekesi olan FETÖ ve onun işbirlikçilerine karşı verilen kurtuluş ve cesaret vesikasıdır. Unutmayalım ki kardeşlik bağımız daha da derinlerde kök salmasına vesile olan bu şerefli mücadele gelecek nesillerimize rehberlik edecek şanlı bir destandır. Kıymetli konuklarımız, kıymetli misafirlerimiz, ülkemizin bekasına, birliğine, huzuruna, geleceğine kasteden tüm hain odaklara karşı mücadelemiz kararlılıkla devam ederken ihtiyat ve teyakkuzu da asla elden bırakmayacağız. Bugün bizler milli diriliş ruhuyla her alanda mücadelemizi tam bağımsız Türkiye şiarıyla gerçekleştirirken ulaşım, sanayi, havacılık, teknoloji ve diğer alanlardaki hamlelerimizi başarılarımızla taçlandırmaktayız. Bu şuurla büyük ve güçlü Türkiye idealine daha sağlam ve daha emin adımlarla ilerleyerek devam ediyoruz. Davetimize icabet ettiğiniz için sizlere bir kez daha ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.